Biz Irak'taki P K K senaryosunu, Suriye'deki P K K senaryosunu tekrar tekrar yaşayıp ülkemizdeki halkımızın gelecek kırk yılını da bir önceki kırk yılı gibi bir daha bunu yaşatma niyetimiz yok.
Bir kırk yıl daha sabrımız yok diyerek silahları tamamen bırakması beklenen terör örgütü Y P G S D G'yi uyardı. Süveyda'daki olaylarla ilgili de Türkiye her türlü senaryoya hazır mesajını verdi.
S D G'nin e, vakit kaybetmeden gönüllülük içerisinde e, merkezi hükümetle e, bir anlaşmaya varması, vardığı anlaşmanın hayata geçmesi için güvence arıyorsa temel hak, özgürlük ve e, can mal güvenliği ile ilgili burada Türkiye gibi e, ülkeleri e, şahit tutulması e, önemli. E, belli şeyleri bahane ederek ülkede farklı farklı silahlı yapıların varlığını devam ettirmesi meselesi kabul edilebilir bir konu değil.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan özel bir televizyon kanalında gündeme ilişkin soruları yanıtladı. Bakan Fidan, etnik grupların Suriye'yi bölmeye çalışmaması gerektiği vurgusuyla Suriye'ye müdahale ederiz sözüne açıklık getirdi.
Bir numaralı hedefimiz bölgemizde sükuneti, istikrarı ve güvenliği sağlamak. Netanyahu'nun açıktan Suriye'nin istikrarıyla ilgili ilk başta çok da olumlu düşünmediğini kendisi de söyledi. Ama bunu fırsat bilen bazı diğer gruplar, bunlar ülkenin kuzeyinde, güneyinde, doğusunda, batısında hareketlenme emareleri gördük. Hı hı. Ve biz orada Türkiye olarak ihtarımızı, uyarımızı vermek zorundaydık. Çünkü biz ülkenin birliğini, bütünlüğünü istiyoruz. Çünkü oralar birlik, beraberlik, düzen, dirlik içinde olacak ki biz de kendi ülkemizde kendi işlerimizle meşgul olalım.
Bakan Fidan, İstanbul'daki Rusya-Ukrayna görüşmelerine ilişkin detayları da paylaştı.
Güzel olan şey şu, tarafların her iki tarafta Sayın Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde Sayın Putin, Sayın Zelenski ve Sayın Trump'ın katılımıyla Türkiye'de bir liderler zirvesi gerçekleşmesi konusunda mutabakatı prensipte var. Sayın Zelenski ile Sayın Putin zirveye gelmek için ateşkese ilişkin farklı şartları var. Şimdi burada da tam müzakere heyetlerine rol düşüyor. Şimdi ağır ağır konuştukça ben biraz daha ortada buluşmaya yönelik bir şey görüyorum. E, irade görüyorum. E, bu müzakere tam da başından beri söylediğimiz gibi eğer sistemli bir şekilde ve bu niyetle devam ederse ben birkaç yıl sonra gerçekten e, bir bir e, ara çözümü çıkacağına inanıyorum.